Baba olarak söylüyorum size, hiçbir baba asla annenin tırnağı olamaz. Biz insanlardan beklentiye giriyoruz. İnsanlardan beklentiye girdiğimizde de hayal kırıklıklarımız çok oluyor. Aslında her şeyi biz mutlu olmak için yapıyoruz. Hayatta en çok istediğimiz temel şey mutluluk. Bu kadar çok istediğim şey peki ne? Tanımını sorduğumuzda eğer ben ne istediğim şeyi tam olarak bilmiyorsam nasıl alabilirim ki? Para kazanalım. Para cepte olsun, cüzdanında olsun, banka hesabında olsun, kalbinde olmasın. Mevzu bu. Şimdi daha mutlu ve daha huzurlu bir hayat istiyorsak maddiyat olması gerektiği gibi bu yaklaşımı her yere uyarlayabilirsiniz. Mesela ilişkilerde de öyle. Biz çoğu zaman mesela karı koca arasındaki ilişkiden bahsedeyim. Hemen her şey süper olsun istiyoruz. Emek vermeden karşımızdaki bizi anlasın, her şey çok üstün olsun istiyoruz. Çocuklarımızı yetiştirmek istiyoruz. Çocuklarımızı istiyoruz ki doğduğu günden itibaren süper olsun, zeki olsun, beni hemen anlasın, hiç tepki vermesin, hemen büyüsün, çok iyi, çok başarılı bir öğrenci olsun, çok iyi bir evlat olsun. Ama ben emek vereyim. Arkadaşlar emek vermediğimiz zaman bu söylediklerimiz olması mümkün değil. Dediğimi anlıyorsunuz. Yani bu maddiyatta da olmaz, çocuk yetiştirirken de olmaz, evlilikle alakalı ilişkide de olmaz. Çünkü insan için, ya şöyle düşünün. Bir anne çocuk sahibi olduktan sonra o çocuğun annenin gözündeki çocuğun değeri hakikaten çok güçlüdür. Yani hiçbir baba arkadaşlar anne olamaz. Bakın baba olarak söylüyorum size, hiçbir baba asla annenin tırnağı olamaz. Şimdi örnekler veriyor böyle deyince arkadaşlar, bazı anneler şöyle böyle, ya istisnalar kaideyi bozmaz elbette, olabilir. İnsan faktörü her zaman her şeyi etkiler. Ama anne niye biliyor musunuz? Çünkü bir babanın bir çocuk için yani annenin verdiği kadar emek verme ihtimali yok. Bizdeki değer emek harcadığımız kadar olur. Baba ne zaman olmaya başlıyorsun biliyor musun? Çocuğun emek harcadığın zaman baba olmaya başlıyorsun. Sadece para değildir emek yani. Ama anne hamile kaldığı andan itibaren emek veriyor, taşıyor. Sonuç olarak yani o yüzden annenin tutamaz. Emek verdiğiniz şey sizin için daha değerli olur. Ve size dönüşü de daha güzel olur. Ne kadar çok emek veriyorsan o kadar karşılık alırsın. Ne kadar çok emek veriyorsan. İşte arkadaşlar biz bazen bu emeği unutuyoruz. Hemen peşinciyiz. Hakikaten peşinciyiz. Bir an önce olsun istiyoruz her şey. İnsanoğlu çok aceleci. Hepimizde var. Öyle bir aceleciyiz ki şöyle hatta bakın hakikaten bugün evlenelim, yarın çocuğum olsun, ertesi gün torunum olsun isteyebilecek kadar aceleciyiz. Fark ettiğimizde bunu buluruz. Sabır konusu bizim için hakikaten zor. Her gün katlanan para. Tebrikler. Yani güzel cevap aslında bu. Az da olsa devamlı olan makbul bir hocam. Aynen öyle, devamlı olan makbul. Bir seferlik değil. Ama işte bu devamı sağlamak için de bizim yaşam şeklimize de devamlılık, istikrar gerekiyor. Çok güzel bir şey katkıda bulundunuz.
Asıl meselenin sürekli bir emek harcamak gerektiğini anlayınca farkına varıyoruz gelişimin. Şimdi bir kendimize soru soralım. Yani şu an ben hayatımda nelerin daha iyi olması istiyorum? Daha bir hayat yaşamak istiyorum ya. Hayatımda nelerin daha iyi olması istiyorum? Lütfen bu soruma cevap verin. Hep birlikte yapıyoruz şu anda. Çalışma yapıyoruz. Bu atölye çalışması, keyifli bir ortam oluştu şu an. Evinden dinliyorsun, çayını içiyorsun. Ben de içeyim. Bazen de emek verip karşılık alamıyoruz ama. Bu hep aldığım bir şeydir. Çocuğunuza verdiğiniz emek, bazı emek öyledir. Mesela karşılık için olmaz. Karşılık beklenildiğinde olayın rengi değişir. Sevgi durumlarında da böyledir. Ama elbette bazı durumlarda iş hayatı, ticaret hayatlarında emek harcıyorsak karşılığını görmek isteriz. Ama ticari gibi işlerde emek harcayıp karşılığını görmüyorsak bir hata vardır. Sevgi durumlarında mesela eşle ya da çocuklarla ya da anne babayla emek harcayıp karşılık bekliyorsak orada hata vardır. Yani hangisi olduğuna karar verelim. Birisinde karşılık beklenmez. Yani çocuğuna emek harcarsan karşılık beklemez. Zaten severek sevdiğin kişiler için bir şey yaptığında karşılık beklememeliyiz. Ama iş hayatımız için bir şeyler yapıyorsak, orada yaptığımızın karşılığını almıyorsak yaptıklarımızda bir hata vardır, çek etmemiz gerekiyor. Acaba nerede hata yapıyorum diye. Çünkü usulde bir hata vardır ya da yanlış yolda mı gidiyorum diye mutlaka çek etmem gerek. Eşimle aramın iyi olmasını istiyorum. Bakın çok güzel bir hedef. Lütfen şu an bir düşünün. Burası hakikaten çok önemli. Ben hayatımda neyin daha iyi olmasını istiyorum? Eşimin işinin olması, 10 yılda bir var bir yok. Burada bir bereket sorunu var mesela. Çok önemli bir konu. Eşiyle iyi olması istiyoruz. Hakikaten çok önemli bir konu. Böyle çok geniş kapsamlı konu ama özet özet bazı şeyler anlatmaya çalışacağım. Önce herkes lütfen bir düşünsün kendine. Ben hayatımda neyin daha iyi olmasını istiyorum? İşimin daha iyi olmasını istiyorum, kariyerimin daha iyi olmasını istiyorum, evde huzurumun daha iyi olmasını istiyorum, sağlığımın daha iyi olmasını istiyorum, enerjimin daha iyi olmasını istiyorum. Sabahları daha zinde kalkmak istiyorum, daha mutlu olmak istiyorum, daha kalabalık bir arkadaş çevresine sahip olmak istiyorum, daha çok eğlenmek istiyorum hayatımda, her ne istiyorsan. Daha çok güçlü olmak istiyorum, her ne istiyorsan. Sağlık, huzur, mutluluk. Evet, özetlemişsiniz zaten maşallah <laughs> yani. Değil mi? Sağlık, huzur, mutluluk. Şimdi yazdık mı? Asıl soru şimdi geliyor arkadaşlar. Ben hayatımda bunların daha iyi olmasını istiyorum. Güzel. İsteyerek başla. Her şeyi istemek. İstedin. Şu an ne istediğini biliyorsun. Çoğu insan hatası budur. Ne istediğini bilmez. Sadece şikayet eder. Bu zaten biliyorsunuz. Şikayet nimeti yok eder ya. İstediğini bildin şimdi. Soru geliyor. Hazır mısın? Bu sorunun cevabını kendin ver. Bu istediğin daha iyilere ulaşmak için ne vermeye hazırsın? Asıl soru bu işte.
İsteklerimiz ihtiyaçlarımızla örtüşüyor mu? İsteklerle ihtiyaçlar biraz farklıdır. Temel ihtiyaçlar herkes için çok değerlidir. Bunları hayata koymak lazım ama Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi gibi piramidin en üst kısmında bir aidiyet duygusu vardır. Bir yere ait olma duygusu. Bu çok üst düzey. Yani kendini başarma diğer bir tabirle. Şimdi bu ihtiyacın ötesindedir. Yani ekmek yemek, yemek yemek, işte giyinmek, sığınmak ihtiyaç. Ama asıl şu an yukarıyı hedefliyoruz. Yukarısı için ne isteyeceğiz? Tabii ihtiyaçlarımızın biraz üzerinde olması gerekir. Azimle. Azim bu işin sürecinde gerekli olan bir şey. Bir daha söyleyeyim. Ne vermeye hazırsınız? Hayatım daha eğlenceli, kendim gibi eğlenceli insanlarla olsun istiyorum. Çok güzel. O tarz insanlarla birlikte vakit geçirmek için ne vermek istersiniz? Zamanımı ve emeğimi ve niyetimi yazmış. Güzel. Zamanımızı vereceğimiz kesin. Fedakarlık. Bu fedakarlık öyle bir konu ki yani çoğumuzun hataya düştüğü bir konu fedakarlık. Konu açılmışken oraya da değinelim. Mutlaka bir anlam vardır açılmışsa. Fedakarlık yapan kişi normalde fedakarlık yaptığını söylememelidir. Zaman diyen arkadaşlarım, uykum ve konforum. Bak konfor mu çok güzel. Yani hakikaten çok güzel bir saptama. Konfor alanına çıkmak zorundayız. Fedakarlık yapan kişi fedakarlık yaptığını söylüyorsa bunun adı tam anlamıyla fedakarlık olmuyor. Elimden ne gelirse yapıyorum. Ona maddi manevi yardım ediyorum. Bu sizinle alakalı değil. Bakın maddi manevi anlıyorum yardım ettiğiniz ama 10 yıldır oturmuyorsa burada bir bereket sorunu var. Çek edilmesi gerek bazı şeylerin. Yani bereketle alakalı kanunlara uyulmayan bir şeyler var. Aksamaya sebep olan bir şeyler var. Tam olarak gelmiyor, akmıyor. Bu sadece niyet ya da sizin çabanıza değil. Bir tıkanıklık var. Onun bulunup açılması lazım. Bazı örnekler vereceğim biraz sonra inşallah. Hocam piyango, şans oyunları gibi şeylere para kazanıp ilerleyen yoktur. Aksine daha da zor durumda oluyorlar. Yoktur ne? Evet yani arkadaşlar piyango, şans oyunları haram. Oradan gelen para haram. Haramdan gelen harama gider, hiçbir fayda sağlamaz. Net. Helalden gelen para helale gider. Haramdan gelen para helale, harama gider. Hülya abla demiş emek vermek. Evet. Emek vermek. Bakın söylediğiniz şeyler üzerine gidiyorum ki biraz böyle daha iyi anlaşılsın. Madde madde konuşuyoruz. Emek vermek çok önemli. Fakat hayatınızda görürsünüz çok emek verip de daha iyi yaşayamayan çok insan tanırsınız. Hatta en çok emeği verenler genelde en zor şartlarda yaşarlar. Bedenen emek vermekten bahsediyorum. Ama emeksiz olmaz. Emeksiz yemek yok. Fedakarlık denen şeyden nefret ediyorum ben. İşte gördünüz mü? Biraz önce anlattığım konuya geliyoruz. İnsan hayatını yok ediyor. Fedakarlık niçin yapılmalıdır? Bugün bir ara bu konuyu herhalde sadece bu konuyu ele alsak inşallah çok iyi olacak. Demek ki çok ciddi bir şey var. Fedakarlık yaptığımızı söylüyorsak bunun adı fedakarlık değil. Bunun adı ben bir şey yapıyorum, karşılığını bekliyorum. Bir nevi ticari bir anlamdır. Karşılıkta hiçbir zaman bulamayız. Çünkü taviz veriyoruzdur, fedakarlık yapıyoruz. Taviz sadece kendi değerimizi düşürür.
Fedakarlık ne demektir? Nasıl yapıyoruz demektir? Ben anlatayım size fedakarlığın tanımını. Anlatmaya çalışayım inşallah arkadaşlar. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar. Bakınız, sahabe efendilerimiz asr-ı saadette muhteşem örnekler sergilemişler. Ders almamız gerekiyor. Bugün o ilişkiler yok aramızda. O yüzden çok zorlanıyoruz. Kardeşlik mevzu kurulmuş. Yani kardeşini kendinden önde görüyor sahabe efendilerimiz. Hurma paylaşacaklar. Tamam mı? Hurma. Birisi bir hurma elde etmiş. Diyor ki yarısı kardeşiyle yarısını paylaşacak. Hurmayı ikiye bölüyor. Hurma kümesi yapıyor. Birinin altına çalı çırpı koyuyor. Daha az olan aslında daha kalabalık gözüküyor o yüzden. Ve kardeşine diyor ki sen seç. Çünkü biliyor ki kardeşi küçük olanı seçecek. Aslında az olanın altına hurma değil de başka şeyler onu büyük gösteriyor. Kardeşi az olanı seçecek biliyor çünkü o da kendini düşünecek. Kardeşi az olanı seçiyor, fazlayı alıyor ve kendisi bakın fedakarlık yapıyor ama kardeşine çaktırmadan. Sonra da şöyle demiyor, ben sana fedakarlık yaptım demiyor. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Yani fedakarlık böyle bir şey. Ama böyle bir kardeşlik var mı? Böyle bir kardeşlik emek ister. Sorduğumuz sorular açılım sağlıyor. Adanmışlık ruhu ile niyet ettiğimiz yolda istikrarla ilerlemek güzel. Bitmeyen borçlar ve yeni borçlanmalar. Aa işte bu öyle bir konu ki arkadaşlar. Yani sunum şimdi böyle soru cevaplarla gidiyor. Düşünmeye çalışıyorum, düşündürmeye çalışıyorum size arkadaşlar. Merak etmeyin, inanıyorum Allah'ın izniyle bu soruların çoğuna cevaplar bulacaksınız. Dilekler ve istekler çok istenildiğinde değil, çok inanıldığında gerçekleşir. Oo Berin Hanım ne güzel söylediniz ya. Hakikaten çok güzel. Çok istenildiğinde değil yani adanıldığında, inanıldığında çok güzel. Bazıları keyfinde ve tembellikten çıkmıyor. Bazıları değil, birçok insan tembeldir hayatta. Maalesef tembeller çok zor. Sultanım katılıyorum. Yaşadıklarımız bize acı veriyor ve onlarla yüzleşiyoruz. Bakın burada da işte mesela daha iyi bir hayat yaşıyoruz. Usulde kural şu arkadaşlar, anlatıyorsunuz da. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz bence. Kural şu: eğer şu an deminden beri istediğimiz hayatı, yani daha iyi bir hayat olarak istediklerimizi yaşayamıyorsak, bugüne kadar bakın yıllardır yaşıyoruz. Ben 46 yaşındayım. 46 yıldır yaşadım. Benim yani 38 yaşına kadar bir hayatım var. Sonrası başka bir hayatım var. Hakikaten çok bambaşka bir değişim var. Yani hatta 36'da başlayan bir süreçten bahsediyorum. O dönemde yani 36 yaşına kadar çok bildiğimi zanneden, her şeyi bilen, para da kazanıyordum ama bereket yok hayatta, huzur yok, mutluluk yok, arkadaşlık yok. Öyle acayip bir durumdu. Yani hiç mutlu değildim. Bir ton sorunum vardı. Sağlığım da bozulmaya başlamıştı. Bir ton sorunum vardı. Dışarıdan iyi gözüküyordu ama. Yani içi seni dışı beni yakar misali. Neden? Çünkü o dönemki hayatımda bu bahsettiğim daha iyi bir hayat istiyordum. Bakın hep istedim daha iyi bir hayat. Ben kendim bildim bileli hep iyi bir hayat istedim. Hep bunun için çabaladım. Ama yanlış yollarda çabalıyordum. Yanlış şeylerle uğraşıyordum. Ve sonuçta hiçbir yere varamıyordum. 38'den sonra bir şeyleri fark etmeye başlayınca Bir süre sonra öyle bir açılım oldu ki hemen 39 yaşında olmadı ama. Bakın 38 bir dönem ama 40'tan sonra bir şeyler, hatta 41-42 yaşlarından sonra daha ciddi manada açılımlar olmaya başladı hayatımda. Öğretileri daha iyi idrak etmeye başladım. Ama sabırla devam etmek acayip çok önemli. Hocam beklentilerimizi nötrleştirdiğimizde pozitif bir hayata geçebileceğimizi biliyorum. Ama bu an beklentileri nasıl nötrlemeyi başaracağız? Bunu yapamıyoruz sanırım. Beklentiyi aslında nötrlemek değil. Hayatta beklentisiz yaşamak zor. Ya bu kavramı biraz anlatmaya çalışayım elimden geldiği kadar. Arkadaşlar biz beklenti yanlış yerden beklentimiz için sorun yaşıyoruz. Biz insanlardan beklentiye giriyoruz. İnsanlardan beklentiye girdiğimizde de hayal kırıklıklarımız çok oluyor. Beklenti zaten stres sebebidir. Şimdi nötrleştirmek mümkün değil. Niye ihtiyacımız var? Yaşamak için nefes almaya ihtiyacımız var. Nefes alacağız, hayatımızı sürdüreceğiz. Geleceğe dair beklenti insanız. Mutlaka olacak bunlar. Hatta dünyanın sonuna ahiret için de beklentilerimiz var. Beklentiye girmeyelim değil. Doğru kişiden beklersek, yani Allah'tan beklersek beklentilerimizi ve Allah-u Teala'nın şu kelimesini unutmayınız. Cümle emri var. Muhakkak ki hak ettiğiniz var diyor ayet-i kerimede. Demek ki beklentimi kendim bir şey yapmadan, hatayı burada yapıyoruz muhtemelen arkadaşlar. Kendim hak etmeye çalışmadan karşımdan bekliyorum. Bakın hem yanlış yerden bekliyorum hem yanlış usulle bekliyorum. Bu benim çok yaptığım bir şeydi. Sonuç olarak birçok kişi bana göre o dönem seni sırtımdan vuruyordu. Yani ben onlardan beklentiye giriyordum çünkü. Ya ben yaptım kardeşim, emek harcadım, senin de harcaman lazım. Senin için bunu yaptım. Ben biri için bir şey yaptım. O da benim için bir şey yapmak zorunda değil ki. Veya işine gelmiyordur veya benim onun için yaparken beklentim olabilir ama onun yapması onun çıkarlarına gelmiyordur. Çıkarına gelmede yap. Yani herkes için geçerli bir söz değil bu. Asıl mevzu <laughs> değerli arkadaşlar, bakın bir daha söyleyeyim. Beklentiyi kimden bekliyorum? Ki asıl beklentimiz her zaman Allah'tan olmalıdır. İki, şu soruya cevap veremiyorum. Demin de söyledim, ben ne vermeye hazırsın gibi. Muhakkak hak ettiğim var. Yani ben bunu hak etmek için yapmam gerekenleri yapıyor muyum? Ben oldum olası hep şuyum buyum olsun demedim. Ailemle sağlıklı mutlu yaşamak, her an keyif almak benim mutluluğumdur. Beklentiye girmem. Ne güzel. Maşallah. Şimdi mutluluk zaten mutluluğun tanımını bir daha yapalım ki bu şeyle örtüşür inşallah. Beklerken beklemeyi bilerek <laughs> Yasemin güzel bir tanım olmuş. Beklerken beklemeyi bilerek beklemeliyiz. İyi akşamlar. Tembel insanlar yaşamak çok zor katlanması. Evet, tembel insanlarla hakikaten çok zordur. Dilekler ve istekler çok istenildiği değil, çok inandı. Bunu okumuştuk biraz önce. Evet. Okumadığım bir şey kalmasın diye söylemeye çalışıyorum da arada. Şimdi şu mutluluğun üzerinden geçelim. Değerli arkadaşlar bakın. Mutluluğun tanımı bir tane. İkinci bir tanımı yok. Zaten öyle bir tanım var ki mutluluğun. Her şeyi kapsıyor. Mutluluğun tanımına hakikaten özen gösterelim ve mutlu olmak istiyoruz ya. Bakın biz niye daha iyi bir hayat yaşamak istiyoruz? Aslında mutlu olmak için. Bakın bir daha söyleyeyim. Daha iyi bir hayat yaşamak istiyoruz. Mesela insanlar normalde daha parasının çok olmak için, da mutlu olmak için ister, sağlığında mutlu olmak için ister, iyi arkadaşlıkları, iyi bir eşi, iyi çocukları. Yani aslında her şeyi biz mutlu olmak için yapıyoruz. Hayatta en çok istediğimiz temel şey mutluluk.
Bu kadar çok istediğim şey. Peki ne? Tanımını sorduğumuzda eğer ben ne istediğim şeyi tam olarak bilmiyorsam nasıl alabilirim ki? Yani bir şey istiyorum ama onun ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl ulaşabilirim ona? Daha bakın tanımda hata yapıyoruz. Mutluluğun bir tane tanımı var. O da şu. Ben mutlu olabilmek için benim dışımdaki, bakın benim dışımdaki, ben ve benim dışımdaki yaratılmış canlı ve cansız, bakın sadece canlılar değil, canlı ve cansız bütün varlıklar ile uyum içerisinde olabildiğim kadar mutluyum. Uyum meselesidir, kabul meselesidir gerçekten mutluluk. Bir daha söyleyeyim. Ben kendim ve benim dışımda yaratılmış her türlü varlıkla, canlı ya da cansız varlıkla uyum içerisinde olduğum kadar mutluyum. Uyumun bozulduğu kadar mutluluğumdan sekteye uğruyorum. Kendimizin yanlışlarını düzeltmek. Yanlış arama Hülya abla ya. Sen 10 numara bir insansın ya. Ben seni tanıyorum hakikaten çok. Yanlış arama. Güzelliklerine sarıl, onları arttırmaya çalış inşallah. O zaman benim sizin gibi güzel bir kişilikle tanıştığım için gerçekten bir şey yapmışım. Allah razı olsun inşallah. Şimdi mutluluğun tanımını yaptık, oturdu mu taşlar yerine? Örnekler verelim, biraz da anlaşılsın. Mesela birisine çok kızdığımızda o kişiyle uyumumuz bozulur. Yani o kişi bizde sıkıntı oluşur. En mutlu olduğum anda onu görünce bende mutluluk falan kalmaz ya. Bakın işte bunun adı mutluluk değil oluyor. Mutluluğun tablosu diye bir tablo var, bilir misiniz? Hani damlayan bir ev, hiçbir şey yok, bir yorganın altında çoluk çocuk, bütün herkes diyor herkes çok mutlu. Hani cam kırık her şey <laughs> ama hatırlarsınız o resmi. Fakirlik diz boyu gözüküyor, yamalı her şey ama mutluluk parayla değil. Biraz önce bir arkadaşımız da söylemişti. Ama para olmasın demiyoruz bakın. Para da önemli. Çünkü şu bir değer. Yani bu parayı şunun için kazanalım. Çocuklarımızın eğitimi ne kadar para varsa o kadar iyi eğitim aldırabiliyoruz çocuklarımıza. Ne kadar para varsa o kadar iyi besleyebiliyoruz. Ne kadar paramız varsa o kadar iyi giydirebiliyoruz çocuklarımızı. Geleceğe dair o kadar yapıyoruz. Ne kadar yani gücümüz olsun para konusunda da bunu her seferinde söylüyorum. Çünkü maalesef şöyle bir algı oluşturulmuş bize. Sanki fazla para adamı bozar. Yok ben istemiyorum gibi. Bu oldukça yanlış bir algı. Buraya hiç girmemek lazım. Para kazanalım. Para cepte olsun, cüzdanında olsun, banka hesabında olsun, kalbinde olmasın. Mevzu bu. Kalpte para olmasın. Yani kalp için yanıp tut, yani para için yanıp tutma. Paranı bil, hesabını bil, bunu yap, paranı kazanmak için çabala, hak et, hak ettiğinin peşinde koş. Doğru. Elhamdülillah. Rabbim şükrünü arttırsın, nimetlerini de arttırsın, rızkını da arttırsın. Helalinden bol bol gani gani rızıklar versin sizlere inşallah. Amin. Duamızı da edelim. Ama kalpte olmasın. Kalpte olmasın. Her şey parasıyla ölçmüyoruz. Yani mutluluk parayla alakalı değil. Yani para ihtiyacın olduğunda olsun, karşılayabilecek bir şey. O kadar. Onun için çalışıyor musun? Herkes rızık peşinde koşacak. Hak edeceğiz. Çünkü muhakkak hak ettiğimiz var diyor. Yaşamımızı idame ettirebilmek için bir araç neticede. Aynen öyle. Yani o araca da ihtiyacımız var. Doğru mu? Bugün bir yerden bir yere gitmek için arabaya ya bir binite ihtiyaç duyuyoruz. Uçakla gidebiliriz ama binite ihtiyaç duyuyoruz. Onun gibi bir şey.
Ama kalpte olmaması lazım bu paranın, bunun da altını bir daha çizelim. Kalpte olması ne demek? Her şeyi parasıyla görüyoruz. Yani insanların değeri parasıyla ölçülüyordur mesela. Kalpte para varsa başkalarının da insanların değeri parasına göre ölçülür. Ve her şeyi alıyorum, kaç para bu yapayım, hep kafa parayla dönüyorsa kalpte para var demektir. Sürekli ne düşündüğünüz çok önemli. Zihnimizden sürekli ne geçtiği acayip önemli. Para konusunda bakıyorum, param var, kazandım tamam deyip hayatında yaşamaya devam ediyorsun. Hayatındaki güzelliklerle ilgileniyorsun. Çocuklarına vakit ayırman gerekiyorsa çocuklarına vakit ayırıyorsun. İşini iyi yapmaya odaklan. Mesela para için çalışmakla işi iyi yapmak arasında uçurum var. Para için çalışırsan hep kıt kanaat geçinirsin. Paranın peşinden koşuyorsun ya, ama işini iyi yapmaya odaklanırsan zaten çok iyi kazanırsın. Efsane kazanırsın, çok da iyi yaşarsın Allah'ın izniyle. Parayla da alakalı bir sorun olmaz. Tam tersine çok para olunca insan hem ahiretine yatırım yapıyor hem dünyalığına. Tabii ki dünya içinde ahiretine yatırım yapıyor. Burada ama şöyle bir incelik var. Bunu da paylaşmak lazım. Çok paran çok hayır yapabilir, doğru. Ama öyle değildir aslında, biliyor musunuz? Azken vermeyen çokken hiç veremez. Adamın biri bir gün dilencinin önünden geçiyor. Dilenci demiş sen veremezsin. Görürsün veriyor muyum demiş. İçinden geçmiş, şu adama bir 100 lira vereyim de. Elini cebine götürürken 100 lira fazla demiş, 50 lira vereyim. Parayı çıkarınca ya 50 lira ne veriyorum demiş, ya 20 lira vereyim. Çıkartsan aralarında 10 görmüş, 10 lira da görüyor, onu çıkarsan 5 lira, 1 lira vermiş en son adama. Ben sana veremezsin demedim mi demiş dilenci de. Hani bu misal <laughs> niyet ayrı bir şey. Azken verebilmenin değeri farklıdır. Bazen 25 kuruş 1 milyon vermekten değerli olabilir. Sadece 25 kuruşun varken vermekle trilyonların varken 1 milyon vermek aynı şey değildir. Doğru mu? Hani 1 liran ekmek alacaksın, cebinde sadece 2 lira var. Biri istiyor, 1 lira var ihtiyacım, al ya diyorsun, veriyorsun o 1 lirayı. Ekmek ben bugün yemeği vereyim de. Bunu yapabilmek çok başka bir şey. Ha trilyonlarım var, 10 lira veriyor. Yani aynı şey miktarla alakalı değil bu arkadaşlar. Yani ederi vermenin ederi çok başka bir şey.